Selam arkadaşlar, İTALİK AHSEN kanalıma hoş geldiniz ve canavar yanımızda. Sus.
En iyisi.
Mesa sus. Mesa çök.
Ben öleyim sen kalk. Ben öleyim sen kalk.
Mesa çekil, anasını satayım.
Geldi, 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 geldi.
Anasını satayım.
Ben öleyim hayır. Ben öleyim hayır. Geldim.
Ben de bakamıyorum. Abi korkuyorum. Kim alacak?
Ben de korkuyorum. Beni al.
Beni al ne olur.
İkimizi de al. İkimizi de al. Yan yana şimdi. Dur uzaklaşsaydın aslında.
Gerizekalı, kapı açık mı?
Bilmiyorum.
Kapatsana şunu ha. Kapattım kapattım. Oğlum birimizi alacak.
Ben şu an bakmıyorum. Benimle bakmıyorum.
Kulaklığı çıkarttım. Kulaklığı çıkarttım. Arkadaşlar şu an oyundayız.
Yeminle çok
Anasını satayım, kapıyı açtı. Ben alıyor.
Ne öldürdü?
Beni aldı. Aldı beni.
Deme. Sıra bende.
Mesela örttü kapıyı.
Aldım.
Mesela gel şimdi.
La gelemem.
Bak bak ben ruhun yanındayım şu an, tamam mı? Lan açtı kapıyı, kaçsana. Gerizekalı.
Korkuyorum.
Kapıyı kapat sen kapını. Gel kalk ayağa kalk.
Korkuyorum. Korkuyorum. Kalkamıyorum. Ben bir şey yapamıyorum şu an.
Arkadaşlar beni ayakta öldürmüş bu arada. Mal burada.
Ben
Seni bekliyor. Kalkman gerek. Bak yanındayım. Yanındayım. Ruh olarak yanındayım.
kalkamıyorum.
Kazım ne olur bak. Arkadaşım yapma şöyle şeyler.
Kazım ağlıyor zaten korkuyor.
Oğlum burada burada gitmeyecek bu ya.
Abla gönder gönder.
Ben tamam. Korkma. Tamam. Dur korkma.
Oldu.
Kapıyı örttüm. Tamam kapıyı açtım, ben örtüyorum. La gitmedi gitmedi. Kapının önünde. Lan. Kapıyı açıyor, ben kapatıyorum. Anasını satayım. Lan ne gitmesi? Senin ruhunu alacağız. Lan.
Tam işte
Oğlum kapıyı açıyor, ben kapatıyorum.
yeminle ben bunu bir daha oynamam yok. Size.
Sakin ol. Şimdi kalk ayağa.
Kalkamıyorum, yanında bitti mi?
Oğlum burada. Girdi. Aldı ruhunu.
Yok lan.
Yok lan.
Oğlum bu gerizekalı kalkacaktın. Hay sıçayım sana.
Ya korkuyorum abi.
Of arkadaşlar sıçtık yani. O kadar korkunçtu ki.
Ben bunu oynamam. Güvenli oynarım. Yine de bunu oynamam yok.
<laughs> Harbi çok korkunçtu. Nasıl diyeyim? Oyun yani oyun anlatamam. Çok acayip arkadaşlarınla oynuyorsun ve bir saat kaç? Saat 1:13.
Oyunu çok fazla halde korku içerikli yapmışlar.
Aynen acayip korku içerikli. Bir de böyle hastane bir de okul var. Hastane ve okul şeylerinde.
Oyunu güzel yapmışlar ama iki kişi bir şey var yani. Ben oyun güzel. Among Us gibi yani ben öyle
Biz 3 kişi girdik. Kazım, ben, Rümeysa. Kazım'ı ruha verdiler. Yani canavar oldu. O bizi bulacaktı. Geri zekalı bilerek oradan kaçmadı. Ağzını tüküreceğim onun yemin ederim. O var ya altımıza yaptık o derecede. Biz sürekli arabanın eşyalarını falan bulmamız gerekirken biz bulamıyoruz. O derecede korktuk. Ben korktum anasını satayım.
Bıraksaydı da bulsaydı sanki ne vardı?
Ah.
Oyunu güzel yapmışlar.
Aynen oyun güzel bak. Tamam oyun güzel. Tam bizlik bir oyun ama yani bu oyun ya
Çok korku içeriyor. Fena.
acayip korku içeriyor.
Küçük çocuklara uyarım. İzlemeyin. İzlemeyin.
<laughs> Salak mı? Arkadaşlar acaba bunu 14 yaş altı falan içerikli mi yapsam? Nasıl olsun? Bakın burada odalar açıyorlar. Her neyse şey yapıyorlar falan. Biz az önce 3 kişi oynadık. Şimdi başka bir oda açacağız. Bir tane daha çekeceğim. Bu 4'ü atarken YouTube'da bir tanesi de atılacak. Acayip korkunç. İTALİK AHSEN kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.